Bugün bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Biz de Foça'dan genelde İzmir'e gittiler insanlar bir Mayıs'a katılmak için ama Yeniköy'de Kadınca Kararınca ve Damlayan Kadın Emeği Derneği'nin minik bir butik bir Mayıs kutlaması olduğunu öğrendik. Şimdi Yeniköy'deyiz. Kadınlarla beraber bir Mayıs kutlaması yapacağız. Photowalk.
Photowalk yapacağız.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba, ne haber?
Muhtarımız.
Öyle mi?
Ha, tebrik ederiz, başarılar.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Pankartlarımızı hazırladık. Yola çıkacağız.
Hı hı.
Saat öğle civarında hep beraber sloganlar atarak bir Mayıs'ı kutlayacağız.
Geçen sene de yapmışsınız galiba.
Yaptık, Evet.
Geçen sene de siz mi düzenlediniz?
Ya ortak, düzenliyoruz, hep beraber yapalım diyoruz, yapıyoruz.
Ortak. Evet.
Yani bir kişi düzenlemiyoruz, birimiz yazıyoruz, birimiz bir şeyler hazırlıyoruz. Fikir, fikir ortaklığı oluyor.
Evet.
Öyle yapıyoruz her şeyi. Yani tek başına bir kişi yapmıyor burada. Ortaklaşa yapıyoruz her şeyi.
Evet. Şey
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kaç tane? Benim arabada da
Evet.
Bunu da sen taşı artık.
Ben yürüyebilirsem.
<laughs> Ben de bastonda yürüyeceğim. Bir elimde de tutarım.
Evet.
İsminiz ne?
Nermin.
Nermin, Yeniköy'de mi yaşıyorsunuz?
Evet, Yeniköy'de yaşıyoruz. Burası bizim bir yörük evimiz. Eski e, ana evimiz var üst katta. Alt katta da kooperatif adına üretim yapıyoruz. Satışlarımız oluyor burada. Damlayan Kadın Emeği kooperatifimiz var. Kadınca Kararınca Hem gönüllü olarak çalışıyoruz hem yardımcı olarak gelen bayanlarımız da var. Ee, Kadınca Kararınca Derneği de var burada. İkisi birlikte yürütüyorlar burayı. Burada erişte, kooperatif adına erişte yapıyoruz. Kuru yufkalar yapılıyor. Tarhana zaman tarhana yapılıyor. Ee, daha sonra toplantılarımız oluyor burada. Orada sunumlar yapıyoruz. Pazar günleri ebe çöreği ve soğanlı pide ikramımız var. Onları yapıyoruz. Öyle günümüz geçiyor burada.
Bugün bir Mayıs için Yeniköy'de toplandık. Bugün emekçinin, işçinin, köylünün, çalışanın, iyi insanların, kıymet bilenlerin bayramı. Şimdi hep beraber kutluyoruz.
Evet. Bravo.
Gözlüğü çıkarsak.
Daha çekelim.
Gidiyor.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! İş, emek, özgürlük.
Sen bana öder.
Boşver çekemedi bu İstanbul.
Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Lay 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 lay.
Bir güneş doğar dağların doruklarında.